İremcim, bayılıyorum sizin diziye. Bence bu sene ödüllerin hepsi senin.
Ay inşallah.
Hah, gel Gülpericim. Bak İremcim, senin elbisenin bütün işçiliği Gülperi'den, çok beceriklidir.
Elinize sağlık.
Güle güle giyin.
Bu tamam ya, ben buna bayıldım. Ben bunu çıkarıyorum ama bir kahveni içerim Azamet.
Tabii tabii. Gülperi. Gittin mi Kadir Aydın'a? Bakacak mı davana?
Biz zaten çocukluktan tanışıyoruz ya demiştim size. İşte geri çevirmedi sağ olsun.
Süper, çok şanslısın. Adamın kaybettiği dava yok, kesin kazanır.
Azamet Hanım, ben sizden bir şey rica edeceğim.
Söyle canım.
Çocuklarımı almam için onlara bakabileceğimi ispat etmem gerekiyor ya. Yani mahkeme öyle diyor. Siz birini arıyorsunuz ya işe almak için. Ben çalışsam, gece de çalışsam o maaşı da bana verir misiniz?
Tamam. Ama bir sorun çıkarsa fena bozuşuruz ona göre.
Sağ olun, çok sağ olun. Gerçekten sizi mahcup etmeyeceğim.
Yan yana geçen geceler unutulup gider mi? Acılar birden biter mi? Bir bebek özleminde seni aramak var ya, bu hep böyle gider mi? Bir bebek özleminde seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi?
Anam sen de gel, sensiz olmaz.
Kendine iyi bak, beni düşünme, su akar yatağını bulur.
Geldim, dur.
Kendine iyi bak, beni düşünme, su akar yatağını bulur. Suya hasret çöllerde beyaz güller biter mi? Dikenleri gövdeler mi? Bir menekşe kokusunda seni aramak var ya, bu hep böyle gider mi? Bir menekşe kokusunda seni aramak var ya, bu hep böyle gider mi? Kendine iyi bak, beni düşünme, su akar yatağını bulur.
Kendine iyi bak, beni düşünme. Su akar yatağını bulur.